Şahane. Şahane.
Aa, ne oldu abi?
Ne oldu ne oldu? Niye nefes nefesesin?
Ya Pembe abla doktora gitmiş.
Ee? Doktora mı gitmiş? Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ya kaza falan mı oldu be, ne oldu?
Ay söylesene.
Ondan daha da kötü hala. Böbrekleri iflas etmiş Pembe abla.
Ne?
Ya.
Kız ana!
Koş ana koş.
Hadi hadi yürüyün yürüyün.
Vah garibim vah, Allah yardımcısı olsun.
Pembe. Pembe. Pembe.
Pembe. Pembe.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Oturun hanım, sakin olun. Çekirge sürüsü gibi ne üşüştünüz başıma?
Pembe.
Ha canım.
Duyduklarımız doğru mu?
Maalesef doğru hanım.
Ay.
Hükümet elektrik fiyatlarına yüzde on üç oranında zam yapacak galiba. Sanırsam.
Ne?
E, muhtemelen, e, muhtemelen böyleymiş.
Kız ana saçmalama. Onu sormayız. Biz böbreklerini soruyoruz ya.
Böbrekler, böbrekler.
Ee?
Böbrek mi dedin? Anam siz benim böbreklerimin nereden hasta olduğunu biliyorsunuz.
Kız gerçekten böbreklerin iflas mı etmiş şimdi Pembe?
Ben şimdi senin kafanı yarmaz mıyım? Bunlara hasta olduğumu sen mi söyledin?
Vurma teyze.
He?
Neden? Çünkü bana zorla söylettirdiler. Baskı altında ifade verdim yani.
Ben sana kimselere söylemene gerek yok dedim mi demedim mi? Püh, sana. Alabilir. Gudik ameliyat olmazsam öleceğimi de söylemişsindir.
Ne?
Ne? Ne dedin?
Ya sen ne dersin be ana?
Ameliyat olmazsan ölecek misin?
Ah.
Gudik söylememiş miydi canım ay Allah? Gördünüz mü ağzımdan laf aldınız.
Ya kız ana sen deli misin divane misin ya? Bu kadar hayati bir hastalığın var ve sen bize söylemezsin.
Kız olacak şey Pembe abla be.
Bizden niye saklarsın be Pembe?
Canlarım şimdi akıl var mantık var. <sighs> Ben ölüp gideceğim.
Allah'ım.
Hastalığıma çare yoktur. Şimdi söyleyip de ben sizi niye üzeyim? Değil mi canlar? Hem öldüğümde sürpriz olur. Şimdi söylersem sürprizi bozulur kızım.
Ne dersin Pembe abla sen Allah aşkına?
Ne ölmesi Pembe ya? Böbrek nakli yaptırırız sana.
Ha, yaşa be Beter. Organ nakli yaptırtırız.
Olabilir yani ama o fiyatlardan haberiniz yok. Bir böbrek şu anda kaçtan gidiyor biliyor musunuz?
Ha?
Tam on bin Y L'ymiş ameliyat.
Yapma ya.
Ne?
Çok paraymış hakikaten.
Çok para.
Saçmalama be. Ne demek çokmuş? Bulup buluşturacağız o parayı.
ha,
Gerekirse kendi canımızı vereceğiz.
Ha, tabii.
Pembeyi kurtaracağız.
evet.
Kendi aramızda para toplayacağız. hadi.
Ha, Canım, Vallahi.
pamuk eller cebe hadi.
Eyvallah gözlerim yaşardı. Vallahi, Çok doğru.
hadi hadi. Pamuk eller cebe. Ethem ver şapkayı. Çıkar çıkar hadi.
Arkadaşlar açılışı ben yapıyorum.
Ha, yap Canım.
Buyurun bu kadar para var. Ee, ancak bu kadar çıktı abi. Başka.
Açılışı bunda mı yaparsın? Allah'ın karakter zafiyetlisi. Çıkar şu cüzdanını bakalım.
Çıkar çıkar.
Aa! Cüzdanında para varmış. Hayret.
Koy koy.
Görmemişim.
Bu para da benden.
Ay canım
Bu da benden abicim, buyur. Ha.
Ethem.
Hı.
Etem etem ha etem.
İki bin yeteli.
Yok be, sadece iki bin mi?
Vallahi bütün parayı bağladım. Elimde sadece bu kadar var.
Öf. Gel gel Beter.
Değilsin.
Ha, al.
Ha, verin hanım, daha verin. Ha.
Al verdim.
Sayın bakalım ne kadar oldu?
Yaklaşık beş bin Y T L.
Beş bin.
Oo, beş bin Y T L mi dedi?
Beş bin Y T L.
Beş bin Y T L mi? Anam ben burnumu bile yaptıramam o parayla.
Anlamadım. Burnunu mu yaptıramazsın?
Şey yani diyorum ki...
He.
Burun ameliyatı gibi basit bir ameliyatı bile beş bin liraya yapmazlar. Ha. Benim ameliyatımı, yani benim ameliyatımı nasıl yapsınlar? Değil mi ama?
Ya kızım hiç üzülme. Biz ne yapıp edip o parayı mutlaka sana bulacağız.
Nasıl anam?
Meyhanede eğlence tertip ederiz. Toplanan bütün parayı senin ameliyatın için kullanırız. Hı?
Yaşa.
İyi de anam kim bizi dinlemeye gelir ki? Her gün sokakta çalıp oynuyoruz. Millet niye para versin boşuna?
Biz de şarkıcı getiririz satayım.
Ha.
Ah. Banu Zorlu'yu tanıyorum. Çok iyi bir insan. Ben babanın durumunu anlatsam koşa koşa gelir şipşak.
Tabii ya.
Vallahi oldu bu iş. Aferin size. Neyse böbreğim kurtulacak, Allah'ıma şükürler olsun yarabbim.
Herkes sıraya geçsin kardeşim, sıraya, sıraya.
Paraları hazır edelim. Burada istasyon olmayalım sonra.
Aa, kardeşim aradan sıvışmayalım yani ya. Nereden çıktın kardeşim sen? Aa, aa.
Güzel çalışıyorsunuz. Aferin, nasıl hasta değil mi?
Oo, Pembe abla bak, Dolu.
Ver biletini ver, ver. Ver ay maşallah. Bilet al. Bir, abi bilet al. Allah razı olsun valla.
Sıraya
Sırada, sıraya. Sıraya kardeşim, sıraya ana.
Buyurun, buyurun ablacığım, şöyle geçin.
Aferin anam. Biletini ver. Biletini al, aferin. Ha, vallahi aferin.
Aa.
Biletini ver. Biletini ver.
Aa, komiserim.
Ablam. Ne komiseri? Aa!
İki tane bilet ver bize de bakalım Gudik. Pembenin ameliyatında bizim de bir katkımız olsun. Geçmiş olsun Pembe.
Sağ olun canım da. Siz şu parayı geri alın anam. Siz sizin paranızı da almayalım. Ayıp olur komiserim. Vallahi ayıp almayalım.
Olur mu ya?
Ha.
Al şu parayı sen. Çorbada bizim de bir tuzumuz olsun kızım.
Sut.
Sağ ol da anam olmasın. Tuzlu yasak bana, biliyor musun? Tansiyonumu çıkartıyor. Al sen geç komiserim, geç sen al, istemem ben onu.
Yahu ben konseri ne yapayım be kadın? Ben sana yardıma geldim. Al şunu. Ne kadar bize çektirsen de severiz seni. Canım benim.
Sağ ol canım. İyi tamam peki o zaman.
Buyurun komiserim, ön masaya alayım sizi şipşak, buyurun.
Geç Gudik komiseri parasını aldığımız hiç iyi olmadı. Yallah gerçek ortaya çıkarsa uyar bizi, vallahi uyar.
Benim de kabahatim var teyze.
Ha, sağ ol abi.
Senin tezgahın bu yani sonuçta.
Ha. Doğru görünce hemen sattın beni değil mi? Gel abla gel.
Teyze bir yardım konseri.
Gel ver biletini ablanın, sağ ol Allah.
Sevgili Cennet Mahallesi'nin şahane insanları.
Aşağı insanlar.
Pembeye yardım konserine hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz anam.
Pembenin böyle amansız bir hastalığa yakalandığını öğrendiğimizde hepimiz çok üzüldük.
Hı. Hı.
Ya pem, Pembe'ye bir şey olursa diye çok korktuk.
Ee, devam et sen.
Çünkü o bizim biricik arkadaşımız. Canımız, ciğerimiz, kolumuz, kanadımız.
He anam vallahi.
Bu mahallede aldığımız nefes, içtiğimiz su Pembe. Mahallenin göz bebeği o.
Vallahi göz bebeğim anam. Allah için öyleyimdir.
Kız ana bir sus ya, ayıp ya, sus.
Hepimizde acı tatlı hatıraları var.
Bende daha çok acı hatıraları var. Zopayı vurdu mu çok fena acı hissediyorsun ha. Vurma Sultan ya.
O öyle müstesna bir kişilik ki.
Çok anam. Hadi
Sorarım size. Pembe hangimizde bir iz bırakmamıştır?
Ha, hanginizde anam?
Ha?
Çok doğru. Pembe abla gerçekten hepimizin kafasını kırıp iz bırakmıştır.
Al şunu elinden al. Öf.
Ay.
Pembe deli dolu ama dünyalar tatlısı bir insan.
Ha canım.
Tabii.
Pembemizi yaşatmak için yaptığınız katkılara sonsuz teşekkürler. Ayrıca Pembe için kalkıp buralara kadar gelen değerli sanatçımız Banu Zorlu'ya teşekkür ediyoruz.
Ha.
Ve karşınızda Banu Zorlu.
Ay kurban olurum Pembe abla sana. Ha. Ha canım benim, helal olsun,
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Allah razı olsun anam.
Sağ olun.
Sağ ol canım benim.
Sizin için feda olsun Pembe Hanım.
Kurban olurum sana be.
Ya.
Hadi
Vay.
Hadi hadi hadi
hadi hadi.
Haydi anam.
hadi çalalım Pembe abla hadi. Hadi son iki üç dört.
Gönül değildir dert ağacı, her gün kırılır başka dalı.
Helal be.
Ne kışı biter ne ayazı, neden yağmurlar hep bana yağdı? Gönül kapımdan bir sen girdin, bir gün bir dost bir gün düşman gibi. Bugün sahipsiz bir ev gibi, kırdın döktün yıktın beni.
Oh oh oh.
Diye sevdim seni, Ağlarken güldüm mesut gibi. Bugün yarın derken yıllar geçti. Soldu gönül çiçekleri. Gülüm diye diye sevdim seni. Ağlarken güldüm mesut gibi. Bugün yarın derken yıllar geçti. Soldu sabır çiçekleri. Ne çok sevmiştim, gülüm demiştim. Güller dalında yaşar demiştim. Sevda ektim, gözyaşı biçtim. Ne yağmurlar ne rüzgarlar yedim. Bir sonbahar
Mekanını verdiğin için teşekkür ederiz patron. Sağ olasın.
Ne demek kardeşim? Ben iyilik yapmayı severim. Helal hoş olsun. İnşallah şifasını bulur.
Yaşa patron.
İnşallah.
Yaşa. Hadi, hadi, hadi.
diye sevdim seni.
Hadi.
Ağlarken güldüm mesut gibi.
Hadi.
Bugün yarın derken yıllar geçti. Soldu gönül çiçekleri. Gülüm diye diye sevdim seni.
Bak şşt, bu karnın burnu güzel ha. Örneğini alsam da burnumu böyle mi yaptırsam?
Bir sus be teyze. Duyan olursa tefek kurlar ikimizi de. Yalnız kız güzelmiş ama.
Güzel güzeldir. Burnu da güzel.